Merhaba, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Mutlu, güzel hafta sonları diliyorum. Bugün 3 Mart Cumartesi. Ay Mars kavuşumu var. Özellikle tutkulu, çekici hissedebilirsin kendini. Biraz böyle özellikle duygularını, tutkularını hırsla yönetebilirsin. Çünkü Mars Aslan'da. O yüzden aceleci kararlar verme ve kıskançlık eğilimlerine de tabii ki bir tık dikkat etmen yine senin için iyi olacaktır. Bugün biliyorsunuz öyle çok detaylı bir açılım yapmaktan ziyade bir genel olarak ruh hali nasıl, kendini nasıl hissediyor, bu durumlara bir bakalım. Bakalım nasıl sonuçlar verecek bize. Bakalım ruh halinde kişinin neler var. Tabii ondan önce ne yapıyoruz? Birbirinize karşı olan hissetmiş olduğunuz enerjilere bakacağız. Ve ben sorularımı Laro'ya sormak istiyorum. Laro'nun bir mistik doğasından, bir şifalı enerjisinden yararlanalım. Kanalıma yeni gelen abonelerim için hoş geldiniz. Sevgiler getirdiniz. İyi ki geldiniz. Biz sizle birlikte kocaman aile oluyoruz. Destekleriniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım şimdi. Önce ona bakalım. Seninle ilgili en son ne düşündü? Bakalım seninle ilgili en son ne düşündü? Şimdi bu kişi seninle alakalı bir yer değiştirme istiyor. Yani şu anki mevcut koşulların neyse, mevcut durumunuz neyse bu konunun bir şekilde yer değiştirmesini istiyor. Genel olarak kişinin hayatında taşınmak ya da bir seyahate çıkmak durumları da söz konusu olabilir. Aranızdaki yaşanan ayrılığı çok fazla düşünen bir enerjide ya da işte birbirinize bir veda ettiyseniz <clears throat> ya da birbirinize bir mesafe koyduysanız bu değişikliği aslında hazmetmeye çalışıyor. İçimde öyle bir öfke var ki diyor. Yani ben bastırdığım birçok duyguya karşı kendimi sıkıyorum. Birçok duyguyu hazmetmeye çalışıyorum ve gerçekten artık bir şeylerin iyileşmeye çalışmasını düşündüm. Ve şimdi burada özellikle tamam, hani genel olarak hayatında bir taşınma, bir seyahat gündemi olabilir. Bu kişi çok sık sık seyahatlere de giden birisi olabilir ama şimdi aranızda yaşanan bir veda ya da senin vazgeçmeyi göze alman gibi durumlar bu kişide bir kere çok öfke Durumunu ortaya çıkarmış. Yani öyle bir öfkeliyim ki diyor, bir patlasam diyor taş üstüne taş bırakmayacağım. Ama diyor bir şeyleri iyileştirmek istiyorum. Peki neyi iyileştirmek istiyorsun diye sorduğum zaman direkt dedi ki mevcut ayrılığa son vermek. Hemen size de göstermek istiyorum. Ben kartları açarken içimden dileklerde bulunarak açıyorum çünkü. Bakın mevcut ayrılığa son vermek, uzlaşmak, anlaşmak, yani bir şekilde uzlaşı yoluna gitmek istiyorum dedi. Demek ki en son bu düşünceler içerisindeydi. Peki sen onunla ilgili en son ne düşündün? <clears throat> Bir de sana bakalım. Sen sana haksızlık yapıldığını düşünüyorsun. Yani ben senden hak ettiğim sevgiyi, senden hak ettiğim duyguları aldığımı çok düşünmüyorum dedin. Burada kendini yalnızlığa sürüklediğini, yani bir takım aslında izolasyon hali diyebiliriz. Benim bir yalnız kalmam gerekiyor. Ve ben sana yapılan haksızlıklar ya da işte bana yaptığın haksızlıklardan kaynaklı kendimi hiç iyi hissetmiyorum dedin. Ve şu an aslında her şeyden uzaklaştığını, biraz sürece teslim olduğunu, kendini çok yalnız hissettiğini görüyorum ben burada. Özellikle onun tavırlarının olgunlaşmasını istediğini görüyorum. Yani senin artık olgunlaşman gerekiyor. Bir şekilde olgun bir şekilde ilerlemen gerekiyor. Hani bir beni üzdüğünü fark etmen gerekiyor. Beni üzdüğünü hissetmen gerekiyor. Bunlara bir artık olgunlukla yaklaşman gerekiyor. Çünkü sen ikimizi de aslında sabotaj ediyorsun. Senin zarar verici tutumların, iyi giden bir ilişkiyi baltalamak ve bize bu ilişkiyi hak görmemen benim kalbimi çok kırıyor ve gerçek anlamda senin artık olgunlaşman gerekiyor dedin. Haydi bakalım genel olarak bir ruh haline bakalım bu kişinin. Dediğim gibi arkadaşlar 3-4 soru soracağım. Çok uzatmayacağım videoyu. Genel olarak bir ruh hali nasıl? Bu kişinin hayatında bir yolculuk var gibi duruyor. Yani bir yere gitme ya da bir şekilde bir değişiklik, bir seyahat tabii ki gündemi de olabilir. Şimdi yolculuk kartıyla açtık. Yolculuk kartı şu an zaten bu kişinin içsel veya dışsal bir geçiş arayışı içerisinde olduğunu, işte hayatındaki her şeyden uzaklaşma süreci içerisinde olduğunu görüyorum. Yani bu kişi bir şeylerden uzaklaşıyor ya da kendini bulmaya çalışıyor. Şimdi burada fiziksel uzaklaşmayı da bize anlatır. Geçmişten, bulunduğu koşullardan, bulunduğu durumlardan, yani tamamıyla bu kişinin içerisinde aslında bir değişim ve yön arayışı var.
Şimdi burada kendi içinde umutlu olduğu, hayalleri olduğu, iyileşmek istediği, kendi karanlığımda bile aslında bir yol arıyorum dediği bir durum içerisinde. Kendini bir kere güçlü tutmaya çalışıyor. Yani kendi duygularını kontrol altında tutmaya çalışıyor. Kendi iç savaşlarını bastıran ama içindeki fırtınaları da taşıyan bir durumda. Yani dışarıdan güçlü görünse de iç dünyasında kendi kendine bir şeyleri baş etmeye çalışan bir durumda. Yani diyor ki zaten ruh hali olarak şu an kendimi arayan ve bazı şeylerden uzaklaşan, kendi içimde hala umut taşıyan ama bunu asla belli etmeyen bir enerjideyim. Yani duygularını bastırıp güçlü görünmeye çalışan ama içsel bir mücadele yaşayan bir durum içerisinde diyebiliriz. Peki şey gibi düşünün şimdi canlarım bu kısmı. Yolumu çiziyorum, umut hala içimde ama bunu göstermek zorunda değilim. Çünkü ben güçlü görünmeliyim. Yani bu kişi biraz güçlü görünmeliyim, güçlü olmalıyım, yenilmeliyim kafasında birisi olabilir. Peki beni özledin mi? Böyle bir soru soralım mı? Beni özledin mi? Beni özlüyor musun? <laughs> Felaket kartıyla geldi. Aşıklar çok güzel. Muhteşem. Yani şu üçlü muhteşem ki zaten yorum yaptığım zaman gerçekten diyeceksiniz ki bu Laro'nun enerjisi çok muhteşem. Bu arada aldığınız danışanlıklarda özellikle ben Laro destesini istiyorum diye belirtirseniz eğer sadece Laro destesiyle de güzel bir ilişki açılımı yaparız. Çünkü ben Laro destesi çok kıymetlidir. Öyle her açılımda tak diye kullanmıyorum. Özellikle talep olduğu zaman enerjisini çalıştırıyorum. Aynı Katina gibi düşünün, bilginiz olsun. Şimdi o kartıyla açtık. O kartta Marsiyen enerjiler vardır. Özellikle zaten burada Mars'ın anlamı da vardır. Şimdi bu kart senin onun dünyasında özel merkezi bir yere sahip olduğunu bize gösteriyor. Şimdi diyor ki benim hayatımda seni temsil eden o duygu, o boşluk çok büyük. Şimdi burada bilinçaltındaki yoğun duyguları bastırılmış, özlemini ve ismini anmadan hissedilen bir enerji var. Yani seni düşündüğünde çok içsel bir ağırlık ve kalbinde hala bir yer taşıdığın bir kere kesin. Şimdi burada felaket kartı zaten buradaki tasvirde kişinin ölmüştür ve ruhu can çekişiyordur. Ve bize der ki Sana dair bir şeyleri içinde hala sindiremiyor. Yani burada yıkıcı, travmatik ya da iz bırakan bir etki yarattığını görüyorum. Şimdi özlem burada sadece seni özlüyorum değil, aynı zamanda seni düşünmek bana acı veriyor duygusuyla birlikte geliyor. Seni özlüyor ama bu özlem onun içinde kırık, ağır ve bastırılmış bir şekilde ilerliyor. Zaten Aşıklar kartıyla kapatmamız bize çok net cevap veriyor. Aranızda hala çok güzel bir bağ var. Aşıklar kartı duyguların hala zaten canlı olduğunu, bir seçimle kopulmadığını ya da kopmakta zorlandığını gösterir. Bu kişinin seni düşündüğünde içi hala titriyor, özlemi var ve hisleri kesinlikle bitmemiş. Yani genel olarak baktığımda diyor ki seni çok özlüyorum, kendimi bastırıyorum, zaman zaman acı çekiyorum, hala içimde sana karşı özlem, gizli hissettiğim duygular var. Seni unutamadım, İçimde hem özlem var hem de acı ama kalbimde hala sen varsın dedi. O zaman şöyle bir soru da soralım. Soru soruyu doğuruyor. Direkt aklıma gelen soruları sormak istiyorum kolektifin enerjisinde. Sizlerin alması gereken mesaj neyse, alması gereken durum neyse size net bir şekilde aktarılsın. Bu kadar özlem duyduğun halde neden uzak duruyorsun? Kartlar da durmuyor. <clears throat> Bak yine o kartı geldi, gördün mü? Şimdi yine biz gördüğünüz gibi o kartıyla başladık. Şimdi zaten bu kişinin duygularını içine bastırdığını ve seni iç dünyasında yaşattığını gösteriyor. Yani diyor ki burada seni hala hissediyorum ama bu hislerle ne yapacağımı ben bilmiyorum. Şimdi bu kişi seni özlüyor ama bu özlem onun içinde sessiz, içe dönük ve çözülmemiş bir yer kaplıyor. Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Şimdi bilge kartı bize burada akıl ve mesafe ile hareket etmeye çalıştığını gösteriyor. Duygularım var ama mantığımla ilerlemek zorunda hissediyorum. Şimdi bilge geri çekilen, duygularını çözümlemek isteyen, yalnız kalıp düşünmeyi tercih eden bir figürdür. Şu anda seni özlemesine rağmen durmalıyım, düşünmeliyim modunda. Bir tık da kendini korumak için duvar örme halini bize anlatıyor.
Şimdi burada kendi hayatında ilerlemek, güçlenmek, ayağa kalkmak zorunda olduğunu hissediyor. Benim önce kendimi toparlamam lazım. Yani uzak duruyorum çünkü şu an kendi yolumu, kendi yükselmesine, kimliğini yeniden inşa etmeye odaklanmış. Şimdi bir tık da gurur var burada. Yani belki de seni özlemesine rağmen yeniden iletişim kurmanın kendine zarar vereceğini, gururuna zarar vereceğini düşünüyor. Özlüyorum ama şimdi değil, kendimi kaybetmemem lazım dediği bir süreçte. Peki bu duvarları ne zaman indirecek? Bir de buna bakalım. Bugün bu kart yapıştı bize. Yani bugün vallahi bu kart yapıştı bize. O kadar da karıştırmamıza rağmen. Oo, çok sert geldi. Yani direkt <clears throat> alanın enerjisinde ne kadar çok bastırma, içsel haykırış, öfke, kriz varsa, negatif duygular varsa hepsi bu kartta birikti bugün. Şimdi bir kere ne zaman indirecek diye sorduk. Şimdi zaten yine diyorum senin merkezde olduğunu ve bu kişi seni iç dünyasında düşündüğünü görüyoruz. Yani diyor ki aslında hala seninle ilgiliyim ama bunu kendime bile itiraf edemiyorum ben. Şimdi duvarlar burada daha çok sessizlik, bastırma ve itiraf etmeme formunda. Şimdi burada sana karşı o kadar çok bastırılmış arzular, takıntılar, bağlılıklar var ki hani sana karşı hislerim var ama onları kontrol etmeye çalışıyorum. Hani hem istiyorum hem korkuyorum. Burada duvarların arkasında çok yoğun bir tutku var, bağlılık var. Kendi çatışmalarıyla boğuşma olduğunu görüyorum. Şimdi duvarlar bir savunma değil aslında. Tutkuyu bastırmak için kendi içine kurduğu bir hapishane bu kişinin. Ben şu an tamamıyla kendini savunma modunda olduğunu görüyorum. Yani burada yaklaşan olursa tetikteyim enerjisi var. Yani aktif bir savunma gerektirdiği, duygusal sınırlar koyduğu, hatta kırıcı davranmak anlamına da gelir bu kart. Şimdi peki ne zaman indirir bu duvarları diye baktığım zaman, şimdi bu üçlüden zaman akışı değil ama koşul çıkıyor arkadaşlar. Ben buradan zaman akışı yakalayamam size. Ancak duygularını bastırmakta başarısız olduğunda, içindeki şeytanla yani tutkuyla yüzleşmek zorunda kaldığında, seninle ilgili bir şey onu tetiklediğinde, örneğin seni kaybetme korkusu, bu duvarları birden yıkabilir. Şimdi bu süreç yavaş değil, bir patlama, bir ani duygusal zorlanma ile olur. Kendi kontrolünü kaybettiği bir anda bu duvarlar yıkılabilir ve burada kesinlikle zaman çıkmıyor.
Yani burada tamamıyla kendimi koruyorum ama içimdeki fırtına büyüyor. Kontrolü kaybedersem ben biterim dediği bir durum var. Şimdi o zaman şöyle soralım. Onu tetikleyip bu duvarları yıkabilecek şey nedir? Bir bakalım. Bakın zaman veremiyorum maalesef. O kartı gelmesin diye o kadar çok karıştırıyorum ki şu an. İyi, en azından sistem değişti. Şimdi gereklilik kartıyla başladık. Şimdi ben onun duvarlarını isteyerek değil, mecburen yıkabileceğini görüyorum. Yani artık bu süre bir gereklilik haline gelecek. Yani artık kendimi tutamıyorum enerjisi. Yani onun için bu bir tercih değil, yaşamak zorunda olduğu bir duygusal durum haline gelecek. Yani onu öyle bir noktaya getirecek ki bir duygu, duygularını bastırmak artık mümkün mertebede olmayacak. Şimdi hayal kartı bize burada özlem, içsel beklenti ve ulaşamadığı şeylerin zamanla büyüyüp onu tetikleyebileceğini gösteriyor. Yani seni diyor içinde o kadar çok büyütecek ki <clears throat> gerçekle yüzleşmek, yani gerçek olanla yüzleşmeden duramayacak. Yani bu duvarları yıkacak olan şey seni düşünmekten değil, hayalini bastıramamaktan kaynaklı bir kırılma yaşayacak. Şimdi emir kartı bize güçlü bir dışsal ya da içsel baskıyı anlatır. İçindeki ses artık emir gibi konuşacak ya da dış dünyadan bir şey onu zorlayacak. Bu ya içinden gelen çok net bir duygu patlaması olacak ya da senin ya da hayatın onu mecbur bıraktığı bir durum olabilir. Örneğin yine diyorum seni kaybetme ihtimali ya da başka biriyle olduğuna tanık olmak gibi ya da artık sensiz olamamak gibi diyebiliriz. Yani duvarlarını yıkması için onu tetikleyecek olan durumun duygularını bastıramadığı bir içsel yoğunluk, bunu artık mecbur hissetmesi ve içsel ya da dışsal güçlü bir etki. Hani diyor ki bak şurada ben onun ağzıyla konuşuyorum şu an size. Beni bu duvarların arkasında tutan şey mantığım ama kalbim artık emredince duramam. Peki sana karşı yakın bir zamanda bu duygusal patlamayı gösterecek mi? Son soruyu da böyle soralım.
<laughs> İkiniz aynı durumda geldiniz ve ben bir tane daha çekmek istiyorum. Yani sen imparatorsan ben imparatorçayım dedin. Şimdi bundan sonra <clears throat> hiç hoşlanmadığım bir soruyu soracağım. Bu istek olarak da geliyor aslında. Yani hoşlanmasam da bu soruyu soracağım. Onun sürekli seni düşünmesi için sen ne yapabilirsin? Böyle bir soru da soralım. Şimdi ben şu an işte sana karşı hissettiği bu duygusal patlamayı ne zaman gösterecek diye sorduk ya. Ben şu an zaten bu kişinin yolda olduğunu görüyorum. Yani zaten sana doğru ilerliyor. Ama hala yolda. Duvarları yıkmaya doğru bir içsel yolculuğu zaten başlatmış. Bu bir dönüş yolculuğu ama sabır gerektiriyor. Biraz sabır var burada. Şimdi imparator ve imparatoriçe aynı denklemde geldiğinde, yani bu ikili birlikte geldiğinde çok güçlü bir anlam taşır. İmparator onun mantığını, sorumluluk duygusunu, kontrol ihtiyacını anlatırken imparatoriçe ise duygularını, sezgilerini, kişiyi temsil eder. Bu iki enerji şu anda birbirine çok yakın ama sadece çatışmada. Yani o kadar çok birbirinize yakınsınız ki aslında. Hem kendini korumak hem hani ben hem kendimi korumak istiyorum hem seni istiyorum diyen bir enerji var burada. Şimdi bu duygusal patlama mantığın artık duygulara yenik düştüğü bir anda yaşanacak. Zaten dönüş kartı da çok net geldi. Bu kişi geri dönecek. Yani bu kişi geri dönecek arkadaşlar. Ama kendi iç döngüsünü tamamlayınca duygusal patlama seni yeniden bulma, özlemle eyleme geçme halini taşıyor. Ama bu dönüşe hazır hissettiği ana bağlı. Zaten yolculuk kartı, yani yakın bir tarihten ziyade ruhsal olgunlukla ilgili bir zamanlama var burada. Zaten şu an bu kişi yolculukta. Seninle ilgili süreci başlatmış. İkisinin zaten yan yana gelmesi güç dengesi kurulunca anlamına gelir bizim için. Ve dönüş kartıyla birlikte de zaten tamamlama olunca. Yani bu kartlar bir ilkbahar sonu, yaz başı enerjisi de taşıyabilir. Yani önümüzdeki bir ay, iki ay içerisinde onun için, yani mesela Mayıs'ın sonu, Haziran'ın başı gibi de diyebiliriz. Bir duygusal dönüşle temas kurması çok mümkün diyebilirim. Yani güzel geldi. Peki onun sürekli seni düşünmesi için sen ne yapabilirsin? Dediğim gibi bakın bu sorudan çok hoşlanmıyorum ama soralım. Benim sürekli enerjisinin bende kalması için ben ne yapabilirim? Enerjisinin sürekli Sende kalması için sen ne yapabilirsin? Hepinize de yol göstersin. Bu kısım başarı getirsin. Şimdi ilk kartımız yargıyla açtık. Şimdi bu kart onun seni sürekli düşünmesini sağlamak için senin kendi enerjini netleştirmen gerektiğini söylüyor. Yani niyetini ve tutumunu belirlemen gerekiyor. Ne istiyorum? Onu gerçekten istiyor muyum? Enerjimi neye odaklıyorum? Yargı enerjisel karmaşayı keser. Eğer enerjin dağınıksa onun enerjisi sende kalmaz. Bu yüzden ne hissediyorsan yüzleş. Kararsızlıktan çık. Zihnini temizle. Bu netlik onun alanına yansıyacak ve seni içsel olarak algılamaya başlayacak. Yani bir kararsızlıktan çıkman gerekiyor ve zihnini temizlemen gerekiyor. Şimdi zaten senin enerjin güçlendikçe o senden daha çok etkilenecek. Yani onun enerjisini tutmak için kendi hayatında gelişmen, kendini ifade etmen, bir şeyleri başardığını hissettirmen gerekiyor. Bu direkt değil, his, frekans olarak geçer. Yani sen yükseldikçe onun ruhu ister istemez sana dönecek. Şimdi senin enerjisel olarak bir şeyleri tetikleme gücünün olduğunu ben görüyorum. Burası pasif bir bekleyiş değil. Bakın, Laro, direkt söylüyorum, mistik bir destedir. Ve burası der ki bak şu kart bana der ki senin enerjisel olarak bir şeyleri tetikleme gücünü göstermen gerekiyor. Ve bu pasif bir bekleyiş içerisinde değil. Meditasyon, niyet çalışması, enerji yönlendirmesi, onun içsel düzlemde çağırma gibi şeyler senin elinde. Sen istersen enerjiyi yönlendirirsin. Onu içsel olarak aslında çağırabilirsin. Yani genel olarak enerjisel olarak bu kişinin sana, yani bu kişinin enerjisinin sende kalmasını istiyorsan niyetini netleştir. Yani kafandaki karışıklığı temizle. Ne istediğini tam olarak belirle. Kendi gücünü yükselt. Onun gözünde parlamak için önce kendi alanında güçlen. Onun seni kaybetmek istemeyeceği kişi ol. Enerjisel bir bağ kur. Onu düşünürken bir şey başlattığını fark et. Onu sevgiyle, netlikle içinde çağır. Öfkeyle, kıskançlıkla, intikam duygusuyla değil. Hemen mesela mini bir meditasyon önerisi sunayım size. Ama manifest seminerime katılmadıysanız ya da manifest seminerimde bulunmadıysanız ve manifest seminerim 1,5-2 saatlik bir seminer oldu. Manifest semineri için bana talepte bulunmanızı öneriyorum. Ben zaten videoyu size gönderiyorum. Siz izliyorsunuz. Ama ben şimdi burada size çok mini bir meditasyon Anlatayım. Şimdi gözlerini kapatıyorsun. Derin bir nefes alıyorsun. Kalbinde bir ışık hayal et. Yani kalbinde mor veya kristal renginde beyaz bir renk, beyaz renkte bir ışık hayal et. Diyeceksin ki bak, seni sevgiyle korkusuzca hissediyorum. Bizim bağımız güçleniyor. Sen beni hissediyorsun. Bunu diyeceksin. Bu hissi 1-2 dakika tutuyorsun. Bu uygulama onun enerjisinin seninle kalmasına yardım edecek. Bunu günde bir kere yapabilirsin. Haydi bakalım, açılımımız şifa olsun. Şimdi bugüne almam gereken mesaj nedir benim? Hangi alanda niyet ediyorsan canımın içi. İster kariyer, ister iş, ister aşk, ister güç, ister günlük rutin, şu anki hayatınla ilgili, bugüne dair, yarına dair neye niyet ettiysen hayrına olsun. Şimdi yeniden doğuş kartı geldi. Yeniden doğuş kartı der ki bize, bir şey doğal seyrinden aktıktan sonra öldüğü veya bırakıldığı, son bulduğu, teslim olduğu ya da tamamlandığı zaman ufukta yeni bir başlangıç vaadi vardır. Tıpkı gecenin yerini şafağa bırakması ve yarasanın rahme benzeyen mağaranın karanlığından çıkması gibi. Yeniden doğuş kesintidir. Yarasa ruhu size bu yeniden doğuşun mucizevi olduğunu, çünkü eski ölürken bırakmak zorunda kaldığınız en iyi ögelerin şu anda hala şekillenmekte olan bu yeni harikulade hayatın içinde yer aldığını hatırlatmak için geldi. Bu yeni ve sağlıklı ilişkiler kurma yeteneğinize olan inancınızda dahil olmak üzere hayatınızın her alanındaki bir yeniden doğuşun sihri ve mucizesidir. Yarasa ruhu size şu anda bilinmeyen bir alanda olduğunuzu ve kendinizi kaybolmuş gibi hissedebileceğinizi hatırlatıyor. Fakat yeni ve bilinmeyen bir şey doğarken sezgilerinizin güvenilir bir rehber olacağına inanmaya çağrılıyorsunuz. Yarasa ruhu gecenin karanlığında dinledi ve bütün umutlarınızı, hayallerinizi, korkularınızı ve kaygılarınızı duydu. Şimdi size hayallerinizin bu yeni versiyonunun bu karanlıktan ışığa, kaybolmaktan bulunmaya ve ölümden yeniden doğuşa geçişin sevgiyle meyve vereceğini temin ediyor. Yarasa ruhu ölmüş görünen şeyin şekil değiştirerek aslında Öncekinden daha anlamlı ve harika bir şeye dönüştüğünü de güvenmenizi ister. Eğer karanlıkta olduğunuzu hissediyorsanız sabah her şeyin sizin için en doğru şekilde aydınlığa çıkacağını bilin. Neyin ölmesine izin vermeyi reddediyorsunuz? Yarasa ruhu size nazikçe akışını tamamlamış bildiğiniz hikayeye tutunmaktan vazgeçmeniz için dürtüyor. Doğmaya hazır yeni bir hikaye var. Bazı düşlerin kaderi zaman içinde sadece bir dakika sürmektedir. Bazen bunların var olma nedeni size gerçekten istediğinizi verecek yeni hayata hazırlamak için kendinizi yeniden ayarlamanızı sağlamak adına sizi yavaşlatmaktadır. Belki bir şeye veda ederken acı duymanız gerekiyor. En azından onunla bildiğiniz şekliyle vedalaşıyorsunuz. Belki yeniden doğabilmek için ölmesi gereken bir parçanız bırakmanız gerekir. Ne var ki karanlıktaki bu gelip geçici zamanın korkutucu veya üzücü olması gerekmiyor. Siz bu bilinmeyen geçici boşluk mağaralarında etrafı dikkatlice dinleyerek yolunuzu bulurken yarasa ruhu size algılama ve farkındalık güçlerini verir. Yeni bir bakış açısı kazanacaksınız ve yarasa ruhu kalbinizin ve ruhunuzun arzuları ve niyetleriyle örtüşen hayatı size doğurmanıza tanık olacak dedi. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.